Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Kılınç ve bugün karşınıza yeni bir para kazanma uygulaması ile çıkıyorum. Görmüş olduğunuz uygulamamızın adı trontrx.tel. Şimdi bu son zamanlarda Bitcoin madenciliği ile ilgili bir sürü oyun, uygulama çıktı ve para kazanabileceğinizi söylüyorlar. Bugün de yeni bir tanesini deneyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz sayfadan ben Türkiye vatandaşı olduğum için ve Türkiye'de yaşadığım için TR'yi seçip TR'yi seçip telefon numaranızı, şifrenizi ve buradaki yandaki kodu da buraya yazarak kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yap diyeceğim ve buradan giriş yapacağım. Bu tarzda daha fazla video istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya mobil numaramızı ve şifremizi giriyoruz ve devam ediyoruz. Tabi buraları siz göremiyorsunuz çünkü telefon numaram gözüküyor. Close. Arkadaşlar şu an size denemeniz için 1000 trx hediye veriyorlar. Bu 1000 TRX'i bu uygulamanın içinde kullanıp istediğinizce değerlendirebiliyorsunuz. Uygulamayı denediğiniz zaman kendi paranızı yatırıp para kazanmaya başlayıp o parayı da çekebiliyorsunuz. Yani buraya girdiğiniz zaman direkt 1000 trx hediye, onu çekeyim ben harcayayım, öyle bir şey yok maalesef. Şimdi totalde 1000 TRX'imiz var ve buraya depozito dediğiniz zaman uygulamanın içinde harcayabilmeniz için buraya trx adresi vermişler. Buraya para yatırıyorsunuz. Oraya yatırdığınız paraları da diğer taraflarda harcıyorsunuz. Withdraw dediği zaman da buradan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda çekebileceğim 1000 trx param gözüküyor. Ama dediğim gibi buraya para çekmek için para yatırıp onu değerlendirip tekrardan para çekmeniz gerekiyor. Mesela buradan promotion account var. 0 dolar diyor mesela. Basic account'um 1000 doları var. 1000 trx varmış. Mesela buraya işte 1000 trx çekmek istiyorum diyorsunuz. Buraya adresi yapıyorsunuz. Buradan da gönderiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu ama deneme olduğu için buradan çekemiyorsunuz. Share kısmına geldiğiniz zaman buradaki eğer kodunuzla, interaktif linkinizle birileri kaydolursa onların yaptığı işlemlerden ve aynı zamanda kayıt olduğu için sizlere ekstra bonus geliyor arkadaşlar. Böylece onların yaptığı işlemlerden de siz komisyon olarak para kazanıyorsunuz ve aslında bir takım kurduğunuz zaman da onların yaptığı her işlemden size pay geliyor. Hiçbir şey yapmasanız bile onların burada takılması sayesinde para kazanıyorsunuz. Invest kısmına geldiğiniz zaman işte burası asıl parayı kazandıran yer arkadaşlar. Günlük getiri oranları yazıyor. 2.8'den başlıyor, %25'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu 2.8'den başlayan şeyi mesela alıyorsunuz ve buradan size günlük %2.8 kazanç sağlıyor trx. Burada depozito listesi var. Burada da invest listesi var arkadaşlar. Şu an benim hiçbir şeyim olmadığı için, bir şey satın almadığım için buralarda herhangi bir şey göremiyorsunuz. Ama şimdi trading'e gelelim. Ve trading kısmında da yükleme yapabiliyorsunuz. 60 trx receive diyor mesela. Burada da mesela gelelim şöyle.
Trading Profit'in tamamını gör dedim. Ve burada 60 trx ve 60 trx olmak üzere iki tane işlem bulunuyor arkadaşlar. Home kısmına tekrardan gelelim. Şimdi burada cüzdanımızda 1000 trx var. Bu da yaklaşık 60 dolara denk geliyor. Buradan mesela global partnerlerinin yazdığı kısım var ve aynı zamanda da joint, işte takımlara katılmanız için yapılan bazı şeyler var. Şimdi biz gelin buradan paramızı kazanmanın yoluna bakalım arkadaşlar. Şimdi bunlar mesela full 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 diyor. Mesela buna gelelim. Diyor ki Tron'un miktarı diyor 2000 trx diyor. Sen diyor buna 2000 trx yatırırsan 90 gün içinde sana %4,5 pay kazandıracağım diyor. Geri gidelim. Diğerlerine bakalım. Bu arada bunların kapasitesi dolmuş. Bak full of quota yazdıkları dolmuş. %4,5'a geliyoruz. 2000 TRX'e 4,5, %4,5'da 90 günde kazanç sağlıyor diyor. Geri gidelim. Mesela en yükseğine bakalım. Bak en yükseği de dolmuş. En yükseğin bir altına bakalım. Buna 10.000 trx yatırırsanız %18 kazandırıyorum ve 60 gün boyunca param burada değerleniyor diyor. Bitcoin madenciliğinde ne kadar fazla Bitcoin bir arada bulunursa o kadar fazla Bitcoin kazanç sağladığı için burada aslında Bitcoin'lerinizi emanet etmenizi ve 60 gün sonra da size %18 daha fazla verilmesi gerektiğini söylüyor. Mesela şu an 1000 trx 60 dolarsa 10.000 trx 600 dolardır. Yani 600 dolar yaklaşık olarak 60 bin liraya falan denk geliyor. Hatta 75 bin liraya denk geliyor. 75 liranın %20'si de yaklaşık olarak size 20 bin lirayı daha geri vereceğim diyor arkadaşlar. Yani 70 bin lira yatırdığınızda 20 bin lirayı 60 günde sana geri kazandıracağım diyor. Aslında buradaki mantık bu. Ama bu anlattıklarımın hiçbirisi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bana gelen uygulamalardan ve sizin de bana gönderdiğiniz uygulamalardan çektiğim uygulamalardır. Bu kadar fazla paraları hiçbir şekilde hiçbir uygulamaya yatırmanızı ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sadece denemek amaçlı küçük miktarlarla kendinizi deneyip belki de para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir siteye, para kazandırma sitesine kendinizi kaptırıp da tüm paranızı yatırmayın. Sonra Allah korusun mağdur olursunuz. Sadece bunun için demiyorum, genel olarak hepsi için temkinli temkinli gidin, güveninizi kazansın arkadaşlar ve güzel güzel paralarınızı kazanın. Ama kendinizi kaptırıp bütün paranızdan olmayın. Lütfen, benim çektiğim hiçbir video para kazanma videosu, yatırım tavsiyesi değildir. Bir kez daha söylüyorum. Demiş olduğum gibi bunun mantığı da bu arkadaşlar. Eskiden mesela işte burada çanta alıyordun, şey alıyordun, dropshipping mantığıyla para kazandırıyordu. Artık böyle görmüş olduğunuz gibi trx tron mantığına döndüler. Ben de kendi buraya kaydolma linkini aşağıya bırakacağım. Onunla kaydolursanız da dediğim gibi ben de komisyon kazanacağım sizin sayenizde. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da aşağıda bana sormayı unutmayın arkadaşlar. Buraya verdikleri 1000 trx ile buradaki işlemleri gerçekleştirip de para kazanıp kazanmamayı buradan deneyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.